Arkadaşlar merhaba. Elimde bir gördüğünüz bilgisayar fanı var. Bilgisayar fanının en ucunda da bir tane led ampulümüz var. Bu led ampul ben daha önceden bir tane yani projektörden söktüm. Acaba çalışır mı çalışmaz mı? Ben bununla bir tane şu şekilde el lambası yapmak istiyorum. Ya pardon, bu bildiğiniz sanayi veya sokak lambaları için bir lamba. Bunu ben şu şekilde içine koyup artık bir tane lamba yapmak istiyorum. Hem şarjı olacak hem de elde gezdirebilmek için. Tabi biraz enteresan olur ama gördükleriniz bunlar arızalı. Bunlar tabi bunların belirli bir ömrü vardır ama dediğim gibi burada çok var. Bu da sanırım arızalı ama şimdi bunun bu şekilde kapağı oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Burasını iptal ettim tabii ki aynı zamanda. Tabi bu kaldı. Onu da avize takmak için. Tabi boşta bunlar. Şimdi bunun içinde 6 adet laptoptan çıkan bataryalarımız var. Çünkü görmüş olduğunuz yazılar da pek görünmüyor ama bu piller hepsi eşittir. Tamam mı? Mah değerleri eşittir. Mah değerleri deyince nasıl oluyor arkadaşlar? Şu şekilde 1050 atmışım ben buna. Bunların mah değerlerini ölçüyoruz. Hatta buraya ne atmışım? Bir şey yazmışım ama ne yazmışım hatırlamıyorum. Sağlam yani. Sonuçta sağlam bunlar. Bu da 900 mah değerinde ama bundan pek fazla hayır gelmez. Dostlar bunların nasıl değerini anlamak için daha önceki videolarımda vardır. Şu şekilde bir şey. Bunları internetten alıyoruz. Tamam arkadaşlar. Pili ilk önce dolduruyoruz, fulluyoruz. Sonra da burada bu kısma taktığı zaman artık bu bittiği zaman böyle bir titreme yapıyor ekran. Titriyor böyle. Titreşim gibi, yani zil gibi söylüyor artık kaç yani değerinde olduğunu söylüp artık pilin üzerine yazıyoruz. Dediğim gibi. Şimdi dostlar nasıl söyleyecektim ben size? Dostlar bunlar olmadan, bu olmadan çalışmaz. Bu aşağı yukarı 27 voltla çalışıyor. Yani 30 volta kadar destekliyor. Ama çok ısınıyor. Yani 27 volt normaldir. Bu pillerimizi korumak için. Pillerimizi korumak için ben sardım, bantladım, köşeye koydum. Şarj için yer yaptım. Bir adet de aç tuş yapacağım amına birazdan. Dediğim gibi voltaj yükseltmek için bu şart. Dostlar.
Şu görmüş olduğunuz kısımdan pilin voltajını ayarlıyoruz. Pil 12 voltla 2 paralel 3 artı eksi artı eksi oluyor 12 volt. Voltajımızı yükseltiyoruz. 27'ye ayarlıyoruz. Ondan sonrası gelecek devamı. Evet arkadaşlar, kaç saattir uğraşıyorum ama iki tane voltaj yükseltici kartlarımız bozuldu. Yani aldığımda mı vardı yoksa ben mi yaptım anlamadım. Bir de bu piller Samsung piller, tamam mı? Yani mah değerleri oldukça iyi, yani ideal bir durumda. 2000'e 1700 arasında değişiyor. Yani bunlar o yüzden kaldıramadı da mı bozuldu bilmiyorum. Bu şekilde bu 4 volt 4 volt 4 volt. Bunlar birbirlerine seri bağlı. Bunlar paralel birbirlerine bağlı. Toplamda 12 volt yapıyor. 12 volt yapıyor. Yani bizim aldığımız BMS kartı kaldırabiliyor, destekleyebiliyor. Neyse. Dostlar, artık rahmetli oldu diyelim. Bunları atacak bir şekilde. Evet dostlar. Biz bunu yaptık. Tamam, yani 27 volta ayarlı. Dediğim gibi. Şimdi ben buna şarj etmek için ve bir tane anahtar tuşu koydum. Burasını avizemize takacağız. Bu boşta. Çok derinde. Bu arada ufak bunun kendi kartı vardı. Nerelere koydum bilmiyorum ama bunu takıyoruz yukarıya ve tabi bunun kapağına takacağız aynı zamanda arkadaşlar. Bu alüminyum bilgisayar falan içeride olacak. Oldukça güzel yanıyor. Çok şiddetli bir ışığı var. Yani oldukça ideal yanıyor. Dediğim gibi yani çok ideal yanıyor. Bunu tam olarak topladığımız zaman testini yapacağız tekrardan. Evet arkadaşlar. Ne yaptım? Ben bunu silikonladım. Ben bunu artık işin sonuna geldik yani. Sonuçta çok şiddetli bir ışık veriyor. Çok şiddetli bir ışık veriyor. Bu projektör, ufak projektörler yani mesela nasıl söyleyeyim, mesela dükkanlar için bir şey bunlar. Artık kapağını kapatıyoruz bu şekilde. Çünkü işin sonuna geldik artık arkadaşlar. Artık son halimiz bu. Dediğim gibi son hali bu arkadaşlar. Şarj için aç kapa, başka bir şey yok. Herkese saygılar.